Toplantısı var. E, bir il sekreteri olarak neler söylemek istersiniz?
İl sekreterisi olarak e, öncelikle gelen misafirlerimize hoş geldin deriz. E, faaliyetlerimizden anlatacağız. İlçemizde gerekli makamlardan, gerekli yerlerden zor da olsa bazı şeyleri e, izin almakla onları anlatacağız. E, başka da işte e, Zeytinburnu ilçemizin üye sayısı, resmi üye sayısı, Yargıtay bekleyen üye sayısı, onları ifade edeceğiz ve divana arz edeceğiz. Konuşmalarımız bu şekilde sonlanacak.
Başkanım nasıl e, teveccüh biliyorsunuz, siz de biliyoruz, biz de biliyoruz, biz de yönetim olduğu için. E, Yeniden Refah Partisi bir ivme kazandı. Gitgide bu ivme yayılıyor. Türkiye genelinde, seksen ilde ve Zeytinburnu'nda. E, farkımız nedir?
Ya, Zeytinburnu Teşkilatı olarak sürekli sahadayız. Her hafta altı noktada stand açıyoruz ve yani şöyle ifade edeyim. Bazı arkadaşlar biz daha davet etmeden kendileri gelip üye, üye olmak istiyor. Bizim şu an e, Yargıtay'da onay bekleyen üye sayımızın toplamı altı bin dokuz yüz küsürlerde. E, hedefimiz e, otuz bin. Seçime kadar otuz bin. otuz bin aldığımız sürece otomatikmen Zeytinburnu olarak seçimi kazanmış olacağız inşallah.